Merhaba dostlar. Ben de ilk defa küpe gülü köklendirdim. Bu deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu annemin çiçeği, bir dalını komşumuzun bir çocuğu kırmıştı. Ben de öylece toprağa saplayayım, bakalım köklenecek mi diye merak ettim. Toprağa gömdüm. Küçücüktü arkadaşlar. Şurada gördüğünüz küçücüktü. Köklenme o büyüdü arkadaşlar. Yaprak çıktı üstlerinde. Büyük ihtimal köklenmiştir. Şimdi köklenmiş mi hep beraber izleyelim. Evet. Gayet güzel köklenmiş arkadaşlar. Şimdi bunu hemen bir saksıya ekip sulayacağız arkadaşlar. Fazla böyle açık kök beklemesine müsaade etmeyeceğiz. Siz de direkt toprağa göme-, gömerek köklendirebilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle denedim. Yani torf varsa eğer arkadaşlar torfta köklendirin. Kokopit varsa kokopitte köklendirin. Toprağınızda bakteri varsa köklenmez arkadaşlar. Geçici saksısını aldık arkadaşlar. Şimdi bunu fazla güneş görmeyen ve fazla ısı görmeyen bir yerde iki üç gün muhafaza edeceğiz. Aşırı güneş ve aşırı ısı zarar verecektir arkadaşlar. Şu an bitkimiz çok hassas. Onun için bu üç günlük günde dikkat edeceğiz. Toprağını bolca suladık arkadaşlar. İlk sulamayı verince asla korkmayın. Oldukça fazlasıyla su verin. Toprağın her tarafına su gitmesine dikkat edin. Bitkiyi ekince köklerine zarar vermeyin. Etrafını bastırın ama bitkinin kökünü fazla bastırmayın ki oluşan kökler kırılmasın, zede görmesin. İlk sulamada gübreli su verirseniz bitkinin morali yerine gelecektir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.